Narin Güran cinayeti soruşturmasında itirafçı Nevzat Bahtiyar, minik Narin'in cansız bedenini Eğertutmaz deresine götürdüğünü ve üzerine büyük taşlar yerleştirdiğini itiraf etmişti. Bahtiyar'ın ifadelerini doğrulayan fotoğraflara bu akşam saatlerinde ulaşıldı. Minik Narin'in cansız bedeninin Eğertutmaz deresinden çıkarılma anına ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na bağlı sualtı ekiplerinin, Narin'in çuval içerisindeki cansız bedeninin dereden çıkarılma anı ve üzerine konulan büyük taşlar dikkat çekti.
Kusura bakmayın.
Bakar mısınız?
Yani şu taş otuz kırk kiloya.
Şuradan.
Ya bu orijinal görüntü. Narin'in üzerine konan taş bu. Tam şuna bakın ya.
Evet, işte sekiz yaşındaki Narin'in dere yatağındaki cansız bedeninin yata- çıkarıldığı o anların görüntüsü.